Merhaba Leyhua, kanalıma hoş geldiniz. Bugün SixTONES'tan Boom Pow Wow <laughs> adlı bir şarkı izleyeceğiz. İsmi bayağı garip. SixTONES Japonyalı bir grup. Ee, öncesinde birçok videosunu kanalda izlemiştik. Yani onlardan falan bulabilirsiniz altı adet kadar. Konserlerine falan bakmıştık en son. Ee, öncesinde de böyle çıkan comeback'lerini falan izliyoruz. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Bence güzel ve sağlam bir grup. Çok farklı bir olayı var. Hani verdiği vibe falan da böyle bence bayağı iyi. Hani çok farklı. Farklıdan kastım da yani cidden farklı olmak. Hani herhangi birine benzetemiyorsun. Snowman'in de öyle. Gerçi Japon gruplarının hepsi öyle oluyor genellikle ya. Hepsine, hepsinin böyle bir farkı oluyor. Hani şey yapmıyorsun. Birbirine benzetebildiğiniz bir durum olmuyor. Öyle bir grup bence. Neyse, dilerseniz direkt geçelim izleyelim. Daha fazla SixTONES hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Alt yazımız var mı? Allah. <laughs> Korktum, ne oluyor? Peki? Alttaki insanlar ne lan, öyle anlayamadım. İnsan mı var altta? Alttakiler ne? Oo, oo. Ha, insan görünümünde hani insan vibe'ı veren bir şeyler böyle hani. Değişik bir tasarım yapmışlar.
聞かせるぜ anthem 突き上げ
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor?
る fist 声上げて hot damn
Yes. Yeah. Bu sesleri falan bayılıyorum ben genellikle. Böyle bir de varmış yani SixTONES'a. Önceden çok dinledim de ya böyle sık sık dinlemediğimiz için biraz unutkanlık olabiliyor.
叫べ like a beast
<laughs> Yes. Wow, wow. Calm down guys. Bayağı iyi lan, ne oluyor?
Like a beast.
<laughs> Güzel ha. Hey. Uf. Uuu. Değişimler falan bayağı iyi bu arada. Hani müziğin böyle bir oradan bir oraya böyle sanki sarılıyormuş gibi hissettim. Ritimler, sesler de böyle. Hoşuma gitti. Uuu, visual'ımız bayağı iyi peki. Bunların yaş ortalaması kaç acaba? Onu merak ettim. Tamam. <laughs> Devam. <laughs> Söylenişi bayağı iyi yani. Pam wow pam pam pa wow wow <laughs> pam pa wow. <laughs> Wow wow iki defa söylüyor galiba. Oo, oo. Böyle üstlerine durduğu bir stand var ya, sürekli renk değiştirmesi de hoş olmuş bu arada. Tam böyle bir club havası yaratmış. Oo, sürekli vurup da böyle ekranın glitchlenmesi, şey olması, sarsması güzeldi.
Woo! <laughs> Güzel ha. Keyifli. Eğlenceli yani. <laughs> O kadar çok farklı farklı müzikler var ki insanın hoşuna gidiyor. Oo, oo. Biraz daha duruldu. Müzik de duruldu. Ya bu çok karışık böyle müzikler insanın kafasına veya aratabiliyor veya çok farklı gelebiliyor ama SixTONES bu şarkıda falan bayağı iyi yapmış kim yapmışsa. Yapımcı olarak. Ortalama bir yaşları var galiba. Tam emin değilim ama. Oo. Oo. Peki boy. Calm down. Calm down. Ha. Öyle diyorsunuz ha. <laughs> Huh. Iy, vallahi ritimlerine falan bayıldım bu arada. Çok iyi olmuş lan. Çok iyi duruyor buradan bu arada. Wow. Uf. Müzik gittikçe hızlanıyor. Uuu. Vokaller de iyi he bu arada. Yani vokal pozisyon olarak falan main vokal olabilecek bir sürü kişi var grubun içerisinde. Wow wow wow. Wow wow wow. <laughs> Yemin ederim dilime dilime oturdu ya bildim böyle. Şarkının sözleri. Bu güzel ha. Ben eğlenceli buldum bu arada. Uuu, yaptıkça elimden bir yıldırım işaretleri çıkıyor ya. Woo, yeah. Ah. Güzel ha. Herkesin dinleyebileceği şarkı bu arada. Hani Batılılar da mesela dinleyebilir bu şarkı, Doğular da dinleyebilir. Hem çünkü yani söz olarak çok batılı söz de var, doğulu olarak söz de var. Ama böyle hareketli bir müzik ya, hareketli böyle bu tarz hareketli müzikleri zaten genellikle herkes dinleyebiliyor. Yani dinlettirir yani daha doğrusu. Eğlenceli bir havası var, beğendim ben. <laughs> Allah'ım enstrümanlar da fena. Oh. Yeah. Tamam, yolla gelsin. Come on. Oo, ee, ne oluyor? <laughs> Ekranda çıkmaya başladı oğlum yazı. Bro, calm down.
Wow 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 wow. <laughs> Güzel. Böyle re böyle renkli ve böyle farklı farklı böyle tatlış, hani background'da böyle yeşil ekranın arkasından böyle güzel görüntüler verebiliyor. SixTONES'un birkaç tane şarkısı da böyleydi. Hani klipte çocukların oynaması yetiyor yani, cidden iyi yapıyorlar bu durumu. <laughs> Güzel ha. Yemin ederim eğlenceye sürüklüyor insanı yani. Wow, wow, wow. Ne oluyor oğlum? Adam kaç tane spin attı, ne oluyor? <laughs> Reis helal olsun. <laughs> Ben daldım bu arada şarkı. Baya baya şu an şarkıya eşlik ediyorum yani. Baya ışıklar falan değişti. Ne oluyor lan? Ne oluyor hocam? Ne oluyor? Uf. Şarkının bak çekimler farklı olmuş. Hani farklı bir vibe vermiş. Birincisi o. Yani İkincisi de böyle hani şarkının sözleri zaten böyle çok farklı. O da çok güzel uyumlu olmuş. Ve çok böyle hani sürükleyici, hani yani bir yere seni bir yere sürüklüyorsun, ondan sonra oraya sürükledikten sonra tamam diyorsun, ben buradan gideceğim diyorsun. Hayır diyor, seni başka bir yere sürüklüyor falan. Muazzam olmuş bence o kısımlarda. Uuu. Böyle ne? Uğraşmışlar bunlar bayağı bu arada, belli. Elleri ne onların? Kamera tutar gibisinde bir şey mi yapmışlar yoksa hani sırf böyle eller havada kalsın diye bir görüntü de vermiş olabilirler. Neyse abi, videonun son diyelim. Daha fazla SixTONES hakkında bilgi istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye bye.